Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda mutlak değer fonksiyonunun türevinden bahsedeceğiz. Aynı parçalı fonksiyonda olduğu gibi eğer bir kritik nokta varsa o zaman inceleme yapabiliriz. Ama kritik nokta yoksa zaten incelemeye gerek yoktur. Peki mutlak değer ifadelerinde kritik noktamız neydi? Mutlak değer fonksiyonunun içini sıfır yapan değerlerdi. Zaten mutlak değer fonksiyonları aynı zamanda parçalı fonksiyonlardır ve parçalandığı yerler neresidir? Mutlak değerin içini sıfır yapan değerler. Bu durumu kısaca açıklayacak olursak, mutlak değer içerisindeki bir fonksiyonu ben parçalı fonksiyon şeklinde yazmak istersem, eğer fx fonksiyonu sıfırdan büyük eşitse mutlak değer dışına olduğu gibi çıkar. Eğer fx fonksiyonu negatif bir değere sahipse o zaman benim bu fonksiyonu mutlak değerin dışına eksi fx olarak çıkartmam gerekiyor. Şimdi şöyle düşünün. iki sayısını ele aldığınızda direktmen sonucun iki olduğunu bilirsiniz. Neden? Çünkü içerideki pozitif değer görmüş olduğunuz gibi olduğu gibi çıkıyor. Ama bana mutlak değer içerisinde eksi iki sayısını verdiğinde sonucun yine iki çıkması gerektiğini biliyorum. O yüzden içerideki ifadeyi ne yapıyorum? Bir kere daha eksiyle çarparak artı olarak çıkartmak zorunda kalıyorum. Mesela bana bu örnekte verilen x eksi iki ifadesinin mutlak değerini verdiğinde x'in ikiden büyük eşit olduğu değerler için fonksiyonu olduğu gibi yazabilirim. Çünkü iki de zaten sıfır oluyor. ikiden büyük değerlerin hepsinde de pozitif çıkacak. O zaman fonksiyonu olduğu gibi çıkarabilirim. Eğer x'in ikiden küçük olduğu değerlerle uğraşıyorsam mutlak değerin içindeki ifade eksiye tekabül edecektir. Bu yüzden benim bunu eksiyle çarparak çıkartmam gerekiyor. O zaman bu ifade eksi parantezinde x eksi ikidir. Ben bunu daha düzgün bir şekilde yazmak istersem direktmen iki eksi x'e eşit olacak. Eğer bize fx eşittir x kare eksi dokuz gibi bir ifadenin mutlak değeri verilseydi, bunu en güzel işaret tablosuna dönüştürerek halledebiliriz. Ne yaparız? X kare eksi dokuz ifadesini sıfıra eşitlersek bunun köklerinden bir tanesinin üç, bir tanesinin de eksi üç olduğunu bulurum. Daha sonra işaret tablosunda eksi üç ve üçü yazdığımız zaman burada sıfır değerini verdiğimiz zaman eksi çıkacaktır. sıfır da buraya tekabül edeceğinden dolayı burası eksi. Daha sonra her kökte işaret değişeceği için burası artı, burası da artı. Benim burada incelediğim ifade x kare eksi dokuz ifadesi. O zaman ben bu fx fonksiyonu için, yani x kare eksi dokuzun mutlak değeri için eksi üçten küçük değerlerde olduğu gibi düşünülmesi gerektiği, Eksi üç ile üç arasında dokuz eksi x kare yani eksi ile çarpılmış halinin düşünülmesi gerekti. üçten büyük değerlerde de x kare eksi dokuz şeklinde direktmen olduğu gibi çıktığını söyleyebilirim. Bunu parçalı fonksiyon haline getirmek istersek de eksi üç ile üç arasındaki değerlerde direktmen dokuz eksi x kare yani eksilisi, kalan bütün değerler için de x kare eksi dokuz olarak fonksiyonun yazılması gerektiğini söyleyebiliriz. Bu durumda mutlak değerin içini sıfırdan büyük yapan değerlerde fonksiyonun olduğu gibi dışarı çıkacağı, içini negatif yapan değerlerde de fonksiyonun eksiyle çarpılarak dışarı çıkması gerektiğini söyleyerek olayı toparlayabiliriz. O zaman ben mutlağın içini sıfır yapan değerlerde sağdan ve soldan türevlere bakmalıyım. Onun haricinde herhangi bir ifadeye bakmama gerek yok. Sadece artı mı olarak çıkar, eksi mi olarak çıkar onu incelemeliyim. Buradaki notta kısaca aslında söylediklerimizi yazmış olduk. Örnek birde olayın daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Bana verilen fx fonksiyonu mutlak değer içerisinde x eksi iki. O zaman bir, iki ve eksi iki noktalarındaki türevleri inceleyiniz diye soruyor. Şimdi burada mutlak değerin içini sıfır yapan değer nedir? iki noktası. O zaman iki kritik nokta. Bunun haricindeki bir ve eksi iki değerleri için aslında ekstra bir incelemeye gerek yok. Şimdi x eşittir bir değeri için baktığımızda buradaki fx fonksiyonu x'in yerine bir yazıldığında negatif çıkacağı için eksi ile çarpılarak mutlak dışına çıkması lazım. O zaman bu ifade aslında eksi x artı ikidir. Sonra gelip ben bunun birinci türevini alırsam x'in türevi bir olacağı için eksi bir, yanındaki sabitin türevi zaten sıfırdır. Sonra bana bir noktasını soruyordu. bir noktasında zaten sabit fonksiyon olacağından dolayı sonucum eksi birdir. X eşittir iki değerine baktığımız zaman bu bir kritik noktadır. O zaman sağdan ve soldan limitlerini ayrıyeten değerlendirmem lazım. F'in ikinci türevine sağdan yaklaşalım. Sağdan yaklaşmak demek iki virgül sıfır sıfır bir gibi bir ifade demektir. O zaman bunu fonksiyonda yerine getirip yazarsam sıfır virgül sıfır sıfır bir gibi bir ifade çıkar. Yani pozitiftir. Pozitif olacağı için o zaman ben fx ifadesini direktmen x eksi iki olarak değerlendirebiliyorum. O zaman bunun birinci türevi neye eşittir? Direktmen bire eşittir. Sonra ben bu x yerine getirip iki yazdığım zaman karşılığında sabit bir fonksiyon geleceği için direktmen bire eşit olduğunu söyleyebiliyorum. ikiye soldan yaklaştığımız zaman da ikiye soldan yaklaşmak demek bir nokta dokuz dokuz gibi bir değer demektir. Bunu da getirip fonksiyonda yerine yazarsam dikkat ederseniz eksi sıfır virgül sıfır sıfır bir gibi bir değer çıkar.
Bu da negatif olduğunu gösterir. O zaman benim fx'i nasıl değerlendirmem lazım? Eksi x artı iki olarak değerlendirmem lazım. Peki bunun türevini aldığımız zaman ne oluyordu? Eksi bir. Yani ben x'in yerine getirip iki yazarsam sabit fonksiyon olacağı için her türlü eksi bir çıkacak. bir ve eksi bir değerleri birbirinden farklı olacağı için burada türev yoktur. Son olarak x eşittir eksi iki noktasına baktığımızda eksi ikiyi getirip fonksiyonda yerine yazarsak sonuç ne çıkacak? Negatif. O zaman benim fx fonksiyonumun ne olması lazım? Eksi x artı iki. Peki o zaman f üssü x ne olması lazım? Eksi x'in türevinden eksi bir, yanındaki artı ikinin türevi zaten sıfırdır. Ben getirip burada x gördüğüm yere eksi iki yazarsam zaten ne yazarsam yazayım sonuç sabit fonksiyon olduğundan dolayı direktmen eksi bire eşit olarak bulunmuş olur. O zaman bir noktasında ve eksi iki noktasında türevlerin direktmen eksi bire eşit olduğunu ve x eşittir iki noktasında da türevin olmadığını söyleyebiliyorum. Örnek ikide fx eşittir mutlak değer içerisinde x kare eksi on altı fonksiyonunun bir, dört ve eksi dört noktalarındaki türevlerini inceleyiniz diye soruyor. Şimdi mutlak değerin içini sıfır yapan değerler kritik noktalardı. Önce onu belirleyeyim. X'in karesi eksi on altı ifadesini sıfıra eşitlersem buradan x kare dediğimiz ifade on altı. O zaman x'in köklerinden bir tanesi dört, bir tanesi de eksi dörttür. Bu durumda benim dördü ve eksi dördü sağdan ve soldan türev alarak incelemem lazım. Ama x eşittir bir için böyle bir incelemeye gerek yok. Bir de eğer burada işaret tablosu çizersek aslında çok daha rahat bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi baktığımız zaman bunların köklerinden bir tanesi eksi dört, bir tanesi de dörtmüş. X kare eksi on altı ifadesine baktığınız zaman şu aradaki bir sıfır değeri için direktmen eksi çıkacak. Köklerde de işaret değiştireceği için artı eksi artı olduğunu söyleyebilirim. O zaman artı olan yerde fonksiyon kendisi gibi yani x kare eksi on altı olarak çıkacak. Eksi olan yerde tam tersi yani on altı eksi x kare olarak çıkacak. Artı olan yerde ise yine kendisi gibi x kare eksi on altı olarak çıkmış olacak. Eğer üşenmeyip bunu yaparsak çok daha rahat bir şekilde sonuç alabiliriz. Şimdi ilk olarak kolay olanı yani x eşittir bir noktasındaki türevi inceleyeyim. İşaret tablosundan baktığımız zaman fonksiyonun eksi olduğunu yani on altı eksi x kare olarak yazılması gerektiğini hemen görebiliyorum. Buradan on altı eksi x kare. Ama benim burada ilgilenmem gereken şey türev. O yüzden bunun türevini alıyorum. on altının türevi sıfırdır. X kare ifadesinin türevi de iki x olacağı için eksi iki x olarak bulunmuş oluyor. Daha sonra f'in birinci türevindeki bir değerini sonra x'in yerine getirip bir yazarsam sonucumun da eksi iki olduğunu görebilirim. Eğer hocam ben bu işaret tablosuyla uğraşamam diyorsanız o zaman x eşittir bir değeri için Getirip fonksiyonda yerine yazdığınızda zaten eksi çıkacağını görüyorsam ben buradaki fx fonksiyonunun eksiyle çarpılarak yani on altı eksi x kare olarak çıktığını görmem lazım. Daha sonra birinci türevini aldığımızda on altının türevi sıfır, buradan da eksi iki x gelir. Yine f'in birinci türevinde bir değerinin eksi iki çarpı birden eksi iki olarak çıktığını görebilirim. Her iki yoldan da yapabilirsiniz ama işaret tablosu sizin görmenizi daha çok kolaylaştıracaktır. X eşittir dört noktası için baktığımız zaman kritik nokta olduğundan dolayı dörde sağdan ve soldan yaklaşılmasına bakmam lazım. dörde sağdan yaklaşmak demek ne demekti? dört virgül sıfır sıfır bir. Soldan yaklaşmak demek de üç nokta dokuz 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 gibi bir değerdi. Sağdan yaklaştığımız zaman fx fonksiyonunun şöyle hemen dörde sağdan yaklaştığınız zaman pozitif tarafta kaldığını görebilirsiniz. Ya da direktmen getirip burada dört virgül sıfır sıfır bir gibi bir değer yazdığınızda on altıdan büyük olacağını ve pozitif çıkacağını görebilirsiniz. Bu durumda bu ifade direktmen x kare eksi on altıya eşittir. Ben bunun birinci türevini alırsam eğer x karenin türevi iki x, yanındaki sabitin türevi ise sıfırdır. Daha sonra bana dört değerini soruyor. iki çarpı dörtten dolayı da direktmen burada sekiz değerini elde edebiliyorum. Soldan yaklaşılmış ifadeyi değerlendirdiğimiz zaman da fx ifadesinin bu dörde soldan yaklaşılınca eksi tarafta kaldığını görüyorum. O yüzden eksilisi olan on altı eksi x kare fonksiyonunu almam gerekiyor. Daha sonra bunun birinci türevini aldığımızda direktmen on altının türevi sıfır. Burada da eksi iki x ifadesi gelir. F'in birinci türevinde dört dediğimiz zaman da direktmen eksi sekiz olarak yazıyorum. Dikkat ederseniz burada direktmen dört değerlerini yazıyorum. Çünkü bu ifadeler sadece pozitifliğini ve negatifliğini görmek için var. İhmal edilebilecek kadar küçük farklar olduğundan dolayı burada dörde sağdan veya dörde soldan olarak yazmanın çok da bir farkı olmayacak. Direktmen dördü koymuş gibi sekiz ve eksi sekiz sonuçlarını görebilirsiniz. Böylece zaten değerler farklı çıktığı için de dört noktasında türevinin olmadığını söyleyebiliyorum. Buradan işaret tablosunun aslında işimi ne kadar kolaylaştırdığını görebiliyorum. dört noktasına sağdan yaklaştığımız zaman fonksiyonda pozitif çıktığını, soldan yaklaştığımız zaman fonksiyonda negatif çıktığını da aslında inceleyebiliriz. Ama bu çok daha zor olacaktır dikkat ederseniz. Son olarak x eşittir eksi dört noktasını incelediğimiz zaman yine eksi dört bir kritik nokta olduğu için sağdan ve soldan yaklaştığımız değerleri incelememiz lazım. Şimdi önce fonksiyonları belirleyeyim. Eksi dörde sağdan yaklaşmak demek ne demek? Şu şekilde sağdan yaklaştığımız değer anlamına geliyor. Bakın ne kadar yakın olursa olsun eksi tarafta kalmış oluyor.
O zaman ben buradaki fx fonksiyonunun on altı eksi x kareye eşit olduğunu görebilirim. Daha sonra birinci türevine baktığımız zaman eksi iki x'tir. Sonra f'in birinci türevinde eksi dört değeri de yerine yazıldığı zaman direktmen sekize eşittir. Şimdi soldan yaklaşıldığı zamanki fonksiyonu değerlendirdiğimiz zaman şurada eksi dörde soldan yaklaşırsam o zaman ne kadar yakın bir değer olursa olsun görmüş olduğunuz gibi pozitif tarafta kalıyor. Yani x kare eksi on altı oluyor. Sonra bunun birinci türevine baktığınız zaman direktmen iki x'tir. Birinci türevinde eksi dört değeri de eksi sekize eşit. O zaman yine sekiz ve eksi sekiz, yani değerler birbirinden farklı olduğundan dolayı türev yok. Buradan yola çıkarak şunu aslında rahatlıkla söyleyebilirim. O zaman mutlak değer fonksiyonunun içini sıfır yapan değerlerde direktmen türev yoktur. Onun haricindeki bütün değerlerde de türev vardır. Yani ben bu yorumu yapıyorum. Örnek üçe baktığımız zaman da buradan yaptığımız çıkarım üzerinden sonuca varmamız gerekiyor. Bana bir fonksiyon vermiş. Bu fonksiyonun türevsiz olduğu noktaların toplamını bulunuz diyor. Şimdi mutlak değerin içindeki ifadelere baktığımız zaman x eksi dört var, x kare eksi altı x artı beş var ve x üzeri dört artı bir ifadeleri var. Şimdi ne demiştik? Mutlak değerin içini sıfır yapan değerlerde türev olmuyordu. O zaman ilk olarak x eksi dört ifadesine bakarsam bunun içini sıfır yapan değer nedir? X eşittir dört noktasıdır. O zaman burada türev yok. Daha sonra x kare eksi altı x artı beş ifadesini sıfır yapan değerlere bakacağım. Bunun için bunu eksi beşe eksi bir olarak parçalarsam çarpımları artı beş, toplamları da eksi altıdır. O zaman x eksi beş ila x eksi birin çarpımı sıfır. Buradan x eşittir beş ve x eşittir bir noktalarını bulurum. Yani beş ve bir noktaları da burada görmüş olduğunuz ifadeyi, yani mutlak değerin içini sıfır yapan değerlermiş. X üzeri dört artı bir ifadesine baktığımız zaman da x üzeri dört ifadesi ya sıfır olacaktır ya pozitif olacaktır. En küçük değer sıfır verdiğiniz zaman sıfır olur. Onun haricindeki bütün eksi değerleri de pozitife çevirecek. Artı değerleri de pozitife çevirecek. O zaman x üzeri dört ifadesi ya sıfır olur ya da pozitif olur. Ama siz bir de buna artı bir eklerseniz bu sefer ne olacaktır? sıfır da kalmayacaktır. sıfıra artı bir ekleyince yani ya bir olacaktır ya da pozitif olacaktır. O yüzden ne oluyor arkadaşlar? Burada görmüş olduğunuz ifadenin kökü yok. Bu ifade sürekli pozitif. O yüzden bunun içini sıfır yapan değer bulamıyoruz. O zaman burada görmüş olduğumuz mutlak değerlerin içini sıfır yapan değerler dört, beş ve birdir. Bana bunların toplamını soruyor. O zaman burada görmüş olduğumuz sayıların toplamı da on olarak bulunmuş olur.
Örnek dörtte fx fonksiyonunun üç ve eksi üç noktalarındaki türevlerini inceleyiniz diye soruyor. Şimdi ben bunu hiçbir şey bilmiyormuş gibi yapayım. Daha sonra buradaki nottan yararlanarak zaten çok daha kısa bir şekilde çözüme ulaşacağım. İlk olarak fonksiyonu düzenlersek fx ifadesi, burada görmüş olduğunuz ifade aslında x eksi üçün karesinin açılımıdır. O zaman burası x eksi üçün karesi artı mutlak değer içerisinde x artı üçün küpü olarak yazılabilir. X eşittir üç noktasını incelediğimizde fonksiyona bakıyoruz. Normalde mutlak değeri burada sıfır yapan değer, yani kritik nokta. Ben bu ifadenin türevini alırsam iki başa gelir. X eksi üç ifadesinin birinci kuvveti olur. İçinin türevinden de bir ifadesi gelir. Şimdi içinin artı mı eksi mi olduğunu bilmiyorum. Şimdilik bununla bir ilgilenmeyeyim. Artı üç ifadesi burası için bir kritik nokta değildir. Pozitif olacağı için bu ifade direktmen x artı üçün küpüdür zaten. Türevini almak istediğimiz zaman da üç başa gelir. X artı üç ifadesinin karesi çarpı içinin türevinden bir. Sonra f'in birinci türevinde üç değerine bakacak olursak, burada üçü yerine koyduğumuz zaman zaten sıfır oluyor. Dikkat edin. Önündeki artı veya eksinin bir önemi artık yok. Artı üç çarpı x'in yerine üç yazdığımız zaman o da dokuzun karesi demektir. seksen bir çarpı üçten direktmen iki yüz kırk üç gelir ve bu sorunun cevabı iki yüz kırk üç olarak bulunmuş olur. Yani üç noktasında dikkat ederseniz artık türev var. X eşittir eksi üç noktasını incelediğimiz zaman da birinci türeve bakıyorum. Eksi üçü getirip burada yerine yazarsam eksi altının karesinden zaten artı gelecektir. O zaman bu ifadeyi olduğu gibi çıkarıyorum. Yani ne olacak? iki başa gelecek. X eksi üçün birinci kuvveti içinin türevinden de bir. Artı burası için baktığınız zaman kritik noktadır. Önünde artı mı olacak, eksi mi olacak bilmiyorum. Ama türevini aldığım zaman üç başa geldi. X artı üçün karesi çarpı içinin türevinden de bir olur. Daha sonra ben getirip burada eksi üçü yerine yazacak olursam iki çarpı eksi üç eksi üçten eksi altı artı eksi, bakın artı mı eksi mi olduğunu bilmiyorum. Ama burada eksi üç yazarsam sonuç direktmen sıfır çıkacaktır. O yüzden artının eksinin bir önemi yok ve sonuç direktmen eksi on iki olarak çıkmış oldu. O zaman eksi üç noktasında da üç noktasında da türev olduğu yorumunu yapabilirim. O zaman buradaki nota baktığımızda ne diyor? Mutlak değerin içinde kuvvetsel bir açılım yoksa içini sıfır yapan değerler türevsizdir. Önceki örneklerde bunu hem çözdük hem açıkladık. Ama kuvvetsel bir açılım varsa, yani burada görmüş olduğunuz gibi x eksi üçün karesi veya x artı üçün küpü gibi ifadeler varsa veya dördüncü kuvvet, beşinci kuvvet de olur, fark etmez.
O zaman içeriği sıfır yapan değerlerde türev de sıfırdır. Burada görmüş olduğunuz gibi burası da sıfır çıktı, burası da sıfır çıktı. O da neden kaynaklanıyor? Çünkü herhangi bir x artı a ifadesinin n'inci kuvvetini almak isterseniz bu n çarpı x artı a'nın n eksi birinci kuvveti demektir. Yani siz getirip burada eksi a yazdığınız zaman direktmen sonuç ne çıkacaktır? Sıfır olarak bulunmuş olacaktır. Bu yüzden kuvvetsel açılım varsa mutlak değerin içini sıfır yapan değerlerin türevi de sıfır olmuş oluyor. Şimdi bu doğrultuda örnek beşi çözecek olursak fx fonksiyonunu vermiş, türevsiz olduğu noktaları inceleyiniz diyor. Bunun için x kare eksi dördün mutlak değeri, x kare artı iki x artı bir ifadesinin mutlak değeri ve x kare artı beş ifadesinin mutlak değeri ayrı ayrı incelenmeli. İlk olarak x kare eksi dört ifadesine baktığım zaman ben buradaki ifadeyi x artı a'nın n'inci kuvveti olarak yazabilir miyim? Yazamam. O yüzden ne yapıyorum? Bunun içini sıfır yapan değerlerde türev yoktur diyorum. O zaman x'in karesi dörde eşittir. X ya ikidir ya da eksi ikidir. Bu değerlerde türev yoktur. Daha sonra buradaki mutlak değere gelirsek x kare artı iki x artı bir ifadesini ben aslında x artı birin karesi olarak yazabilirim. Bu durumda x eşittir eksi bir noktasında türev vardır ve sıfırdır. Kuvvetsel bir ifade olduğundan dolayı bunun içini sıfır yapan değerlerde türev de zaten sıfırdı. Bunun nedeni nedir? ikiyi başa atarım. X artı birin birinci kuvveti olur çarpı içinin türevinden bir. Eksi bir değerini burada türevde yerine yazdığımız zaman direktmen sıfır çıkacaktır. Sıfırın da önünde artı mı olmuş eksi mi olmuş beni ilgilendirmiyor. Sonuç her türlü sıfırdır. O yüzden burada türev var ve sıfırdır. Türev yok diyemiyoruz. X kare artı beş ifadesine baktığımız zaman mutlak değerin içini sıfır yapan değer olamaz. Çünkü x kare dediğimiz ifade ya sıfır olabilir ya pozitif olabilir. En küçük sıfır değerini verebilirsiniz. Eksi değerlerde de artı değerlerde de karesini aldığı için pozitif sonuç veriyor. Minimum sıfır değerine bir de beş eklerseniz burası beş olur. Kalan bütün değerlerde beşten büyük pozitif sayılardır. O yüzden bunun içini sıfır yapan herhangi bir değer bulamazsınız. O zaman burada da türevsiz herhangi bir nokta yok. O zaman bu fonksiyonun tamamını türevsiz yapan iki tane nokta var. Bunlardan bir tanesi eksi iki, bir tanesi de ikidir. Örnek altıya baktığımız zaman fonksiyonu tüm reel sayılarda yani gerçel sayılarda türevli olduğuna göre m'nin alabileceği tam sayı değerinin toplamını bulunuz diyor.
Normalde bana mutlak değer içerisinde bir fonksiyon verildiği zaman burayı sıfır yapan değerler türevsizdi. Ancak hangi durumda söz konusuydu? Şöyle x artı a'nın n'inci kuvveti olarak verilen kuvvetsel ifadelerde eksi a'da türev vardı. Zaten bunun haricindeki değerler kritik nokta olmadığı için zaten türev var diyoruz. O yüzden bütün reel sayılarda da türevli olmuş oluyor. Yani bu ne anlama geliyor o zaman? Burada görmüş olduğunuz fonksiyonun kuvvetsel bir yazılımı var. Bana burada verilen ifade dikkat ederseniz x kare ile başladıysa daha sonra m eksi bir x artı dört olarak devam ettiyse o zaman bu bana verilen ifadenin aslında x artı a'nın karesi şeklinde yazılabileceği anlamına geliyor. Bu durumda ne demektir? Aslında çift katlı kök olduğu, yani diskriminantın sıfıra eşit olduğu anlamına gelir. Burada diskriminant dediğimiz ifade yani m eksi birin karesi eksi dört çarpı a çarpı c ifadesinin sıfıra eşit olduğu anlamına gelir. Yani m eksi birin karesi on altıya eşitmiş. O zaman bu ifadenin içi ya dörttür ya da eksi dörttür. dört olması için m'in yerine benim beş yazmam lazım. Eksi dört olması için de m'in yerine eksi üç yazmam lazım. O zaman m'in alabileceği değerler ya beştir ya da eksi üçtür. Diskriminanta girmek istemezseniz de buradaki ifadenin x artı a'nın karesi olarak yazılması gerektiğini biliyorsunuz. Burada x'in karesi var. Burada ise ikinin karesi var. O zaman ortada da x ile ikinin çarpımlarının iki katı olması lazım. Yani bu ne anlama gelir? Ya artı dört x ya da eksi dört x olduğu anlamına gelir. Buradan yola çıkarak da m eksi birin ya dört ya da eksi dört olduğunu yine söyleyebiliriz. Bu durumda yukarıdaki denklemden m direktmen beşe eşittir. Alt tarafta da eksi biri karşıya artı bir olarak atarsam m dediğimiz ifadenin eksi üç olduğunu söyleyebiliriz. İki yoldan hangisi sizin daha kolayınıza geldiyse onu kullanabilirsiniz. Böylece biz mutlak değerle alakalı verilen türev sorularını da bitirmiş oluyoruz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.